Canlı İddaa Tahminleri kanalından merhaba arkadaşlar. Bugün Salı ve Çarşamba günü maçlarını analiz edeceğiz. Salı gününden bir tane, Çarşambadansa beş tane maçı analiz ettik. Evet, herkes hazırsa başlıyoruz. Lütfen hemen beğeni butonuna tıklayalım. E, maç yorumlar bittikten sonra da sizin de farklı fikir ve düşünceniz varsa yorumlara bekliyoruz arkadaşlar. Merhaba Baryo, nasılsın?
Merhabalar Keşko'yun. Herkese selamlar. Güzel bir hafta içi bülteni var. Salı günü Galatasaray maçı var. Onu yorumlayacağız. Diğer maçlarımız e, çarşamba günü İngiltere F A Kupası'nda maçlar var. Türkiye Ligi'nde ve İtalya Ligi'nde çok güzel karşılaşmalar var. Hafta sonu çok güzel geçirdik. Yayınlarımız da güzeldi. Telegram'da da özel ses sohbetler yapıyoruz. E, canlı bahislerle ilerliyoruz. Video analizlerimiz de pazar günü güzel bir şekilde ilerlemişti. E, çarşa, e, cumartesi günde bir kombinemiz kazanmıştı İngiltere'ye özel. Onun dışında diğer tahminlerimiz e, Galatasaray maçı kazanmıştı. Birkaç maçta tabii sıkıntı yaşadık. Bazen maçlar golsüz de bitebiliyor ama candan mutlaka maçları takip ederek en azından candan kazanıyoruz. Umarım bu videoda da kombine olarak güzel bir kombine var aklımda. Onu da söyleyeceğim. Arkadaşlarımız atlatmadan dinlerlerse e, güzel bir kombine var bu videoda da.
Evet, herkes hazırsa kalemi kağıdı eline alsın arkadaşlar. Analizler başlıyor. İlk maçımız İstanbulspor Galatasaray mücadelesi. Bu maçın tahminleri nedir Varyo?
Evet, İstanbulspor'u ben son Antep maçında da Gaziantep mücadelesinde biraz e, takip etmiştim. Gerçekten çok fazla varlık sergileyemediler. Antep'te ilk galibiyetini aldı diyebiliriz. Sumudica Antep'in başındaydı. Orada da yüksek bir konsantrasyonla İstanbulspor'u iki sıfır mağlup ettiler. İstanbulspor'un aslında bir önceki maçını biraz referans almamız lazım. Galatasaray maçı için Başakşehir karşısında iki sıfırlık bir mağlubiyet yaşamışlardı. Aslında ilk yarılarda böyle İstanbulspor genelde maçları tutan, çok fazla gol yemeyen bir takım. Oynadıkları son üç maçta da ilk yarı gol çıkmamış bir takım İstanbulspor. E, gol yani Konya maçı vardı, orada bir sıfıra geçtiler. Sonrası son dakika gol yemişlerdi. Aslında baktığımız zaman defansif anlamda ilk yarılarda e, sağlam duran bir İstanbulspor görüyoruz. Ancak Galatasaray açısından da şöyle bir durum var. E, onlar son Galatasaray, e, Başakşehir mücadelesini kazandılar. Aslında zor geçmesini beklediğimiz bir karşılaşmaydı ama Başakşehir hiç varlık sergilemedi ve Galatasaray çok fazla aslında zorlamadan maçı kazanmıştı. Bu maçta Galatasaray'da en az üç dört tane futbolcunun e, yedek kalacağını düşünüyorum. En azından bir rotasyon olacaktır. Belki Muslera son dönemde biraz formsuz, onun yerine Günay oynayabilir. Mertens son maçta oynamamıştı. Mertens'i ilk on bir başlatabilir. E, Kerem Aktürkoğlu son maç yedek başlamıştı. Bu maç on bir başlayacak. Yani defansta da Sanchez başlamıştı. Yine Sanchez'le devam edeceğini düşünüyorum. Sol tarafta da Kazımcan sakatlanmıştı. Onun yerine Angelino devam edecek. Yani rotasyonlu bir Galatasaray kadrosu görebiliriz ama hücumda gerçekten iyi bir, en azından gol atma anlamında iyi bir Galatasaray var. Mutlaka sonuca gidiyorlar. Bu maçta da Galatasaray'ın sonuca gideceğini düşünüyorum. İstanbulspor çünkü biraz e, stresli olacaktır. Bir gol yedikten sonra ikinci golü daha kolay yiyebilen bir takım e, İstanbulspor. O yüzden Galatasaray bir, e, birinci gol attıktan sonra mutlaka iki üçü de atacağını düşünüyorum. O yüzden bu maçta Galatasaray kazanır ve bir buçuk üst tercihine gitti. Bunun Türkiye'de iddaa oranları var. Yurt dışından dinleyen arkadaşlarımız bu maçta Galatasaray takım bir buçuk üstünde değerlendirebilirler. Galatasaray'ın bu maçta en az iki tane atacağını e, düşünüyorum.
Evet, Galatasaray kazanır ve e, maç geneli bir buçuk üst tahminimizle e, bu maçı işaretliyoruz arkadaşlar. Hemfikirseniz işaret, e, siz de bu maça eşlik edebilirsiniz. İkinci karşılaşmamız Adana Demirspor Beşiktaş. Evet, Beşiktaş e, zorlu e, mücadeleyi kazandı Kayserispor e, mücadelesini. Buraya moralli gelecek ama e, yorgunluk belirtileri başladı gibi sanki Beşiktaş'ta. Ne düşünüyorsun sen?
Evet, Beşiktaş'ta mutlaka yorgunluk da etkileyecektir. Son maçta Gedson Fernandes'in de sakatlığı vardı. Oynamamıştı. Adana maçında kadroda olacak mı olmayacak mı? Çok önemli bir konu çünkü Adana Spor, Adana Demirspor orta sahada gerçekten iyi oyuncular olan ve forvet hattında da en son Balotelli de geri dönmüştü. Ee, onun dışında Mbaye Niang da çok önemli ve e, forvet oyuncusu. Yani sezon başına beri Adana Demir bazen konuştuğumuzda Mbaye Niang büyük maçlarda kendini gösterecektir diye söylüyorum. Bakalım Beşiktaş maçında e, nasıl bir performans sergileyecek. Güzel, keyifli bir karşılaşma olmasını bekliyorum. Adana Demirspor geçtiğimiz sezon sadece kendi sahasında Beşiktaş'a kaybetmişti. Bu sene de iyi bir performansları var. Devam ediyorlar hücum anlamında. E, çok iyiler. Beşiktaş'ın burada mutlaka kazanmak istiyorsa eğer, yani maçı kazanacaksa Beşiktaş en az iki tane atması lazım. Adana Demirspor'un da ben en az iki tane atabileceğini düşünüyorum. O yüzden buradaki tercihim benim iki buçuk üst oldu. Keyifli, güzel bir karşılaşma olacaktır. Bir takım tek başına üç sıfır yapabilir mi? Ee, biraz zor duruyor ama yani yine de belki Adana Demir belki çok enteresan bir performans sergileyip üç tane atabilir. Beşiktaş son maçını kazandı. Yönetimde sıkıntılar var. İşte taraftarla birçok sıkıntı yaşayabiliyorlardı. Kayserispor maçını öyle atlattılar ama Adana Demir maçı çok e, sıkıntılı olacaktır. Zor maç. Yani biz izlemek açısından çok keyifli olacaktır. O yüzden burada ben gollü bir karşılaşma bekliyorum. E, burada analiz anlamında iki buçuk üstü güzel bir tercih. Arkadaşlarımız bunu değerlendirebilirler. E, kombine söyleyeceğimi e, az önce dile getirmiştim. İki tane Türkiye Ligi maçından aslında ikili bir kombine çıkabilir. Galatasaray takım bir buçuk üstü yurt dışından dinleyen arkadaşlarımız ve Adana Demirspor maçında da iki buçuk üstü güzel böyle ikili bir Türkiye kombine olabilir.
Teşekkürler. Evet, ikili kombinemizin ikinci maçı Adana Demirspor Beşiktaş maçında maç geneli iki buçuk üst tahmini arkadaşlar. Ee, sizler de hemfikirseniz e, bu maçları ikili deneyebilirsiniz. Bir diğer karşılaşmamız Real Madrid Las Palmas mücadelesi. Real Madrid e, Bellingham önderliğinde ilerliyor. Galibiyetleri alıyor ama böyle gollü galibiyetler değil de yani tek en az yani böyle alıştığımız Real Madrid değil yani böyle farklı galibiyetlerle ilerleyemiyor. Bu maçta neler olur Mario?
Evet, Real Madrid genelde böyle bir fark, iki farkla kazanabilen bir takım. Ee, tabii biz video çektiğimiz esnada henüz Atletico Madrid maçında oynanmamıştı. Onu da belirteyim. Yani son Atletico maçının sonucunu bilmeden bu maça e, yorum yapıyoruz. E, yine de Real Madrid o maçta mutlaka çok fazla efor sarf edecektir, yorulacaktır. Çünkü bir derbi maçına çıkacaklar. Sonrasında yine iki üç gün sonra Las Palmas'ta kendi sahasında oynayacak. Burada Las Palmas'ta çok defansif bir takım, yenilseler dahi bir sıfır yeniliyorlar.
Berabere kalıyorlar. Gerçekten onlar da gol atmakta çok zorlanan bir takım. E, Atletico Madrid maçının sonucundan bağımsız burada Real Madrid'in kendisi aslında kazanacağını düşünüyorum ama kazanırken çok hani dört gol beş gole çıkabileceğini e, düşünmüyorum. Buradaki benim tercihim Real Madrid kazanır ve dört buçuk alt oldu. Oranı bir tık daha böyle yükseltmek isteyen arkadaşlar, Türkiye'den dinleyen arkadaşlar Real kazanır ve üç buçuk altında değerlendirebilirler. Güzel bir tercih. Real yine iki sıfır tarzında bir skorla bu maçı kazanabilir diye düşünüyorum.
Evet, Real Madrid kazanır ve dört buçuk alt tercihini öneriyoruz arkadaşlar. Bir tık riski yükseltmek isteyenler üç buçuk altı deneyebilirler. Evet, e, İngiltere'ye gidiyoruz. F A Cup mücadelesine Newcastle'la Manchester City karşılaşacak. Bu maçın tahminler nedir?
Evet, Newcastle açısından bir hedef maçı olduğunu söyleyelim. Çünkü bu sene oynadıkları büyük takım maçlarında özellikle Şampiyonlar Ligi'nde bir Milan maçı oynadılar. Gerçekten Şampiyonlar Ligi'nde haftanın böyle en ezici maçlarından bir tanesiydi. Beraberliği e, almışlardı orada ama yine de inanılmaz pozisyonlar kaçırmıştı Milan ve önceki lig maçında City deplasmanında çok fazla vargılık sergileyemeyen bir Newcastle gördük. Bu maçta biraz daha kadroların etkili olacağını düşünüyorum. Çünkü City'de en azından üç dört tane oyuncusu, yani yedek oyuncusunu ilk on biri başlatacaktır. Bu yoğun takvimde mutlaka yedek oyuncularını da Guardiola değerlendirecektir diye düşünüyorum. Newcastle konsantrasyonu bu sefer daha üst düzeye çekecektir ve ben maçta gollü maç bekliyorum. Normalde City oynadığı maçlar hani gol açısından bazen sıkıntılı geçebiliyor. Çünkü taktik açısından çok fazla pas yapıyorlar, çok fazla top çeviriyorlar. Ama yedek oyuncuları biraz daha kendini göstermek isteyecektir ve Newcastle'da mutlaka turu geçmek adına e, en az iki tane gol atmak isteyecektir. O yüzden buradaki benim tercihim iki buçuk üst oldu. Güzel oranları var. Arkadaşlarımız bunu e, tekli şekilde veya ikili kombinlerde değerlendirebilirler. Güzel, keyifli bir karşılaşma olacaktır diye düşünüyorum.
Evet, iki buçuk üst tercihine gittik bu maçta arkadaşlar. Bir diğer mücadelemiz Liverpool-Leicester City mücadelesi. E, bu maçın tahminleri nedir Barrio?
Evet, Leicester zaten her hafta takip ettiğimiz hem gol açısından hem korner kombinlerinde hem hafta içi, geçtiğimiz hafta içi hem de hafta sonu değerlendirmiştik. Aslında kadrosunda yine Premier Lig'e yakın bir kadrosu var. Birçok oyuncusunu kaybetmiş olsa da yine iyi bir kadro olduğunu söyleyelim. Liverpool tabii hücum anlamında çok iyi gidiyor. Defansta bazen zayıf e, tarafları da var. O yüzden gol yeme ihtimalleri de olduğunu düşünüyorum. Aynı City gibi onlar da mutlaka e, Klopp Hoca mutlaka üç dört tane oyuncu yedekle başlayacaktır, e, rotasyona gidecektir diye düşünüyorum. Keyifli maç olacaktır. Çok enteresan maç olabilir. Burada ama ana tercih olarak ben yine iki buçuk üstüne gittim. Güzel, keyifli bir Premier Lig, e, İngiltere Federasyon Kupası maçı izleyeceğiz gibi duruyor yine.
Evet, e, burada da gollü bir karşılaşma bekliyoruz arkadaşlar. iki buçuk üst tercihimizle hemfikirseniz değerlendirebilirsiniz. Son karşılaşmamız için İtalya'ya gidiyoruz. Inter Sassuolo mücadelesi. Bu maçta e, hangi tercihlerini çıkardı Mario?
Evet, Inter son oynadığı e, lig maçını bir sıfırla kazanmıştı. O maçta da birçok pozisyonu yararlanamamışlardı. Geçtiğimiz hafta sonu Sassuolo'da Juventus galibiyeti var. Gerçekten iyi futbolla dört iki ile geçtiler. Yanlış hatırlamıyorsam mutlaka Inter'e de zorluk çıkaracaklarını düşünüyorum. Çünkü Sassuolo bu sene çok fazla böyle büyük takımlarla maç yaptı. Yeniseler dahi iyi performansları var. Ee, özellikle hücum anlamında kanatları etkili kullanabilen bir takım. Inter'de kanatlardan etkili gelebilen, bol sayıda şut çekebilen bir takım. O yüzden burada ben korner tercihine gittim. Ee, biz video çektiğimiz esnada henüz korner baremleri açık değildi ama burada en az sekiz buçuk üstü açacaklarını düşünüyorum yine Türkiye'de. Ee, eğer dokuz buçuk üstü açıksa ve ideal oran varsa dokuz buçuk üstünü arkadaşlarımız değerlendirebilirler. Eğer sekiz buçuk üstü açıksa ve ideal bir oranı varsa e, burada en az dokuz korneri bekliyorum. Arkadaşlarımız kornerleri mutlaka e, takip edebilirler. İlk on dakika bazen kornerde çıkamayabiliyor. Oradan candan da oran yükseldikten sonra arkadaşlarımız değerlendirebilirler. Liverpool maçında da özellikle kornerleri bekliyorum. Onu da söyleyeyim. Yani ikili böyle korner kombini arayan arkadaşlarımız e, hem Liverpool maçı hem Inter maçı böyle korner kombini olabilir. Türkiye maçları arasında da böyle ikili bir e, gol kombini söylemiştim Galatasaray ve Beşiktaş üzerinde. Diğer maçları da arkadaşlarımız kombinlere deneyebilirler. İkili üçlü. Güzel bir hafta içi bülteni var. Yayınlarımızda olacak. Yayınlarda da maçları hep beraber takip edeceğiz.
Evet, e, buradan da kornerini e, değerlendirelim arkadaşlar. sekiz buçuk üst eğer baremler açıksa, uygunsa değerlendirebilirsiniz. E, bir tık riskli olarak da dokuz buçuk üstü e, söyledi Varyo. Evet, e, altı maçı ayrı ayrı analiz ettik. En fikir olduğunuz karşılaşmaları değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Hepsini almak zorunda değilsiniz. Özellikle Türkiye Ligi'nde ikili deneyebilirsiniz ya da İngiltere Ligi'nde ikili yapabilirsiniz. Lütfen bütün maçları almaya çalışmayın. E, kazanma riskinizi düşüreceksinizdir. E, bilginiz olsun. E, teşekkürler Varyo, emeğine sağlık.
Ben teşekkür ederim. Dinleyen herkese teşekkürler. Yorumlar kısmında arkadaşlarımızın yorumlarını bekliyoruz. Onun dışında like atarak da beğenerek de bize destek olabilirler. Gerçekten yoğun bir şekilde videoları çekmeye devam ediyoruz. Hafta sonu Perşembe, Cuma içinde video gelecek. Hafta sonu içinde videolar devam edecek. Çok güzel maçları analizlerine devam edeceğiz. Güzel bir şekilde analizlerle hep beraber ilerleyeceğiz. Dinleyen herkese e, teşekkür ederim. Desteklerini bizden esirgemesinler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, sizler de e, ayrıca şunu da belirtelim. Telegram grubumuza katılmak istiyorsanız sabitlenen yoruma tıklayıp bize davet atabilirsiniz. Hepinize teşekkür ediyorum. Yeni bir yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.